Yani bunun yerine de bunu koyarız. 100 tane bundan.
Geco abi.
Hı.
Teleporta gelsene abi.
Ta hazırlanıyorum. Ben bir dur.
Hazır raid zaten. Gel bir sadece. Raid aldım ben Dino.
Raid hazır diyor ya. Oğlum ben hazır değilim. Benim üstümde bir şey yok.
He.
Nerede? Ha. Ha. Burası çok overbroken bir yer biliyorsun değil mi?
Yani.
Oğlum adamın tareti yokmuş ki içeride. Bura salak ama. Bu ne oğlum? Easy lan bura.
Oyuncular almıştım taretleri. De giriyor mu abi oradan?
Biteme.
He. Var mı? Elikten.
Girer sığar. Atarsın şeye. Köşe tarafından hemen binersin. Binersin de.
Ben
Buraya kesinlikle şey lazım. Girerken. Ne onun adı? Tartarla bir anı içeceksin. Yoksa paramparça eder o taretler. Offline raid protection var.
tam online'dı yani. Nerede base'teki mesela?
Cenisi de şurada duvar arkasında. Acaba şurada falan kalıyor. Oğlum foundation'ın üstüne atmamış değil mi lan onu salak? Dur bakayım.
Ya bir tur gelip gigalara binmeniz lazım. Bir ara. Şu an değil de. Bir ara gelin yani.
Ha değil. Foundation'ın şurasında içeriye vuramayız oradan.
Patlatak da.
Bunda niye bu kadar... Oğlum çok hayvan var bunda.
Abi bu VIP almış. Para basmış.
Aga oraya net şey lazım. Tek el bombası denedin mi içeriye?
Ne dedim o girişteki bir iki tareti kırdım. Bir tane biri aldım. Bir de savaş tartarı mı dedin abi?
Aynen şu Miving'in içine ben malzemelerimi koyuyorum. Miving'den bir şey almayın. Bira getir bana. Roket var mı?
Evet.
Bira getir, roket getir.
Abi.
Biramız roketimiz sınırsız zaten.
Evet.
Yoğun istekler üzerine aynen açtım.
Bir tane daha biri alayım.
Normalde ya şu birkaç günden beri arkadaşlar çok fazla raid'dir, odur budur çok dönmedi. Yapmadım. Bizim çocuklar sürekli gidelim abi gidelim abi dediler. Benim keyfim yoktu.
Panozu üstümüzden mi basıyorduk?
Neyi?
Panoz var ya bir ay. Ha, evet. Jar var ya.
Üstünde basarsın. O yüzden video çok çıkmadı. Bugünkü yayınla beraber inşallah videolarımız çıkacak. Çünkü bugün bayağı bir yere raid atmayı düşünüyorum.
Atıyorum abi al. Kılını tak. Dağıtayım da.
Kim temizleriz, kim kurulacak?
Takayım şurada.
Bizim chatten biri ya.
Abi.
Tripod'um yok üstümde. Tripod ver bana. Bunun içine birayla roketi moketi bir şeyleri de koy.
Tamam.
Geri kalan roket atalarını al. Buna biraz can dayayalım.
Bas bekle Daedon'u atayım. Al abi şu Daedon'u al. Sen benim sürem var.
Bunu iyi ki o zikolar mikolar görmemiş. Tek stegoları güzel. 55'e 55 zaten base statı var. 20'de mutasyon getirmiş lavuk. Biz onlardan devam ederiz bu arada Casper.
Alınca ben de
Çok iyi olur vallahi.
Bizimkilerden daha iyi ama normal stegosu olsaydı keşke ya.
aldım.
50 statlı.
Nerede lan buradaki tek shield? Arkada.
Abi sana yine yedek bir tane giga yaptım şu an. Kendime başka giga yapıyorum. Bunu sana vereceğim. 1100 hasarla.
Ne oluyor? Biri geldi bizim buraya. Öldü.
Bak. Aa, o adam işte.
Zico şey mi? Az önce...
Yo, buranın sahibi işte.
Öldü adam.
Ha.
Ne varmış abi?
Pompalı pompalı getirmiş. Bir şeyler getirmiş. Neyle geldi bu gavat buraya?
Taret alıp geliyorum.
Oğlum neyle geldi bu?
Öyle. Bilmiyorum abi.
Sen mi ışınlandın?
Dışarıdan belki...
Evet ben ışınlandım.
İçeride bunun yatağı yok mu?
Herhalde yok abi. Daha hani kestim bunu el bombasıyla.
Şaka yapıyorum.
İçeride. Evet.
Bunun girişine kadar taret atmamız lazım. Adam oradan girmemesi lazım.
Atacağım şimdi, taret almaya gittim.
Yo var yatağı oğlum. Bu Richard oğlum.
Nasıl var?
Bu Chux diye biri.
Mi? Adam da mı orayı raidlemeye çalışıyorsunuz?
Yo bu amına koyayım. Vitesi de ölmüş.
Ha o.
Adam online.
Olmaz abi ya, raidleriz.
Ben bu stegoları saldım ya o zaman şimdi. 44-46 gelsin de büyüsün.
Elime attım girişe biraz. Evet yani.
Girdim, içerideyim.
Nasıl içeridesin?
İçerideyim.
İyisin abi ya.
Yatağını kırdım.
Tamam o siksen doğamaz artık. Dışarıya da taretledim.
Siksen giremez daha içeriye bu.
Yeterli.
Taretledim dışarıyı. Jenini kır abi.
Ne oldu lan?
Bak girdi. Tek jenisini kır bak sağında.
Kıramam onu. Bana rifle lazım. Tek rifle. Bir tane şey getirin.
Kırayım. Koyayım.
Rifle getirin.
Ayrına. Elementin var mı üstünde?
Yok. Ay ay. Blueprintlere bak. İpnenin oğulları.
Edon'a koyuyorum oraya getirip de Edon'u. Yakın getirip.
Başka yatak var mı burada? Lan kasalar açık mı acaba?
Evet.
Değil. Çok easy bir base. Çok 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 güzel oldu bu.
Abi üstüne de Edon'u attım. Az yaklaşık biz oradan çekmeye biraz.
54, 54, 54.
Elementi de çek. Gir. Aldık burayı.
Enayilere bakın, bu oyuna para yatırılır mı ya?
Yatırmadan bam güm. Bir abi.
Ne oldu lan?
Girmiş.
Bak veriyor ya sürekli.
Okey.
Oraya şey atmana gerek yoktu oğlum pite. Normal girebiliyorsun içeriye.
Geçen giremiyordum ben buraya. Ben giriyordum. Abi C4 şey yapıyorum. Bomba. 4 var mı üstünde? Ket var mı?
Refrigerator'lara bak. Yumurta full. Full.
Oo.
Giga'nın şeyi çıktı mı?
Sabah.
Normal Giga'nın şeyi var. Artı 20. Fiziksel.
Adamlar değil loot varmış. Var.
Oo, güzel.
Gigaları 70 hasar. Normal giga ama. Giga değil. Siloları var. O çöp amına siloları. Arabaları ne? Arabaları gözükmüyor. Tro vardı bende.
Ne oluyor lan gene?
Yok.
Ay ay ay. Kötü amına koyayım.
Hangi teleport?
O kadar da iyi değil ya şeyleri. Flak VP'leri. Bizimkiler daha iyi halen. Ama bunlar baya baya iyi şey çekmişler. Polimerlere bak amına koyayım. Sınırsız metal, polimer, deri, kristal. Kristali çözdünüz beyler. Bir daha kristale çıkmanıza gerek yok. Taret sıkıyor.
Ha? Biri geldi, biri geldi. Ha? Öldü salak o. Tek bir de geldi.
O çocuk.
Var
Bunlar base'i taşıyorlardı muhtemelen. Oğlum Artro'yu nereye koydun?
İşte bu o. Var.
Tamam şeye koy. Hayvanın içine koy, çekerim ben onu.
Evet, dayı ona U'ya basıyorum.
Bir de buna bakalım.
Hadi oğlum 52 çıkarttık be 54.
<laughs> Peki.
Seni piteye bir girişe getirebilir mi?
Benim piteye girişe getiremem.
Nereden başlayayım? Kasalardan mı?
Kasalardan başla. Bunlar baya baya mantis falan da çekmişler bak.
Teleportörü göremiyorum ya.
O şeyde. Değil mi? Bu nedir o?
Çöp. Full saddle var burada da. Yani bunlar çöp amına koyayım.
Abi orada.
Bu 408'lik pompalı, 395'lik pompalı.
Ne kalsın mı?
Bir tane aldım onları.
Yani burayı bizim çocuklara bırakırım ya.
Bunları haberden toplamışlar lütfen.
Chat'teki şunların içindekiler çünkü bizim işimize yaramaz.
Nerede? Buradan geriye bir işaret attım ya size kasa.
Burada duruyor güzel.
Terzilerini alalım oğlum o zaman.
Crossbow'un planı var. Onu al. Nosa planları var iki tane. Demiş pardon. Onları aldım.
Var.
Dışarıda tek set sesi var. Taret yedi adam dışarıdan. Tek setle gelmiş gene.
Sen çekemesin.
Kırdıktan sonra çeker oğlum. Adamın tribe'ında amına koyayım.
Kırma kırma kırma.
İleri alın abi, ileri alın.
Ben bir çıkayım onu bir sikeyim. Ay pinginin anasını avradını.
Sırayla bizi izliyor şu an amına. Silahla alsana.
Nereden çıkıyoruz ya?
Oğlum elbiseyle çıkıyor.
Lan nereden çıktığını göster.
Beni yerden.
Orayı kaybettim.
Kaybettim. Hiç değil daha orada. Yedi abi. Çıkamazsın oradan.
Öldü salak. Vuramadım.
Attı o. Atıyordu tam atamadı herhalde.
Ne garip adamlarsınız ya. Ben şu üstümdekileri bir bırakayım da.
Atıyoruz bozuldu.
Egg'leri bir koyalım.
Bak.
Flint'leri yapıştır yere. Hiç götürmeye bile gerek yok. Bunu koy.
Bu arada niye sağım yok ya?
Cryopod'ları koyalım. Tamam.
Bak abi şunu al, şunları alalım.
Duruyor olanları. Oy.
<laughs> Anlıyorum. Hay hay hay. Telere bak. 44 can. Full rush pitesi.
50 hasar terzi.
Rhino'lar.
50 hasar terzi. Dakikalar 1 level yok. 70 hasar. Normal giga. Tek değil.
55 can karbon var.
Neden mi
Tamam oğlum ya.
<sighs>
9. 52 basilo var. Güzel.
Griffinleri yok orospu çocuklarının ya.
Güzel.
Koza düzeni sende ha Rhino. Sen bir kere <laughs> başladın.
Karçaları da varmış.
43 hasar mı ne?
Karçaları da güzel, 41 damage. Deinosuchus'ları 49'a 52. Bayağı Deino yapmışlar. Çek ha.
Abi buraya kurulacak çocuklara bir tersi verelim de şuradaki içerideki hayvanları temizleyelim.
Çekiyorum abi tüm hayvanları.
Çek çek. Hepsini çekin.
Tüm hayvanları al. El boşaltın terzi.
Nasıl baklandım lan ben böyle?
Adamların biri 2 de. İndirin buraya.
O 2 de kalmış.
Ben
Advanced tool yap bir tane. Ben buraya şeyleri bırakacağım, cryo'ları sen çekeceksin şeyden, item change'den. Shotgun koyalım, crossbow koyalım. Sniper. Bu daha az malzeme istiyor. Muhtemelen full çıkar. Onu da koyuyorum. Bunu da alayım sana koyayım.
Buralar şey şeylerden ne yapmışlar?
Buradayım lan, nereye gidiyorsun? Gel buradayım. Sana başka ne verebilirim üstümden? Flak set vereyim. Şu an bakabiliyor olman lazım. Abi de sniper vereyim.
Hayırlı ne yapacağım vereyim mi sana şu an?